Herkese merhaba alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber 825 Stages Obby oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki bölüm bildiğiniz gibi 6. katı bitirmiştik. Bayağı bir kat bitirmiştik. Bugün ise arkadaşlar bir 5 kat bitirmeye düşünüyorum. Ya da videoyu bitirmeye düşünüyorum. Aman daha doğrusu oyunu bitirmeye düşünüyorum. Ne videosu ya. Neyse arkadaşlar, bu videoya geçmeden önce alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biraz hızlı başlayalım. Hadi bakalım. Hop hop hop, şöyle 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 hop. Tamamdır. Arkadaşlar çok çabucak hızlıca bitireceğiz. Bakalım bu videoda oyunu acaba bitirebilecek miyiz? Nereye kadar gidebileceğiz? Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. Zıplayalım çekirge benim canım çekirge, öyle miydi lan o? Arkadaşlar bu şarkı bileniniz var mı? Yorumlarda yazın. Bir de telif yemeyelim sonra. <laughs> Tövbe yarabbim tövbe. Aman arkadaşlar telif yemeyelim. Allah aşkına yapmayalım öyle şeyler. Aa düştüm. Tüh. Bu arada arkadaşlar 3 aydır buna girmiyorum. Ama pek bir değişiklik olmamış. Hala bıraktım gibi. Pek ilerlemede kayıt olmamış gibi. Ya da kayıt olmuş da benim haberim yok. Bilmiyorum. Şimdi atlayalım şöyle. Hemen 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 cicik. Hop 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 hop. Tamam. Çok kolay parkur lan bunun arasında. Valla. Bu oyunun serisine neden başladım ben de bilmiyorum. Çok enteresan bir yapıdayım. Allah'ım. Düştü gemi. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Allah, lazer var. Hemen şöyle. Çok çabucak cana bitirelim şu parkuru. Parkuru. <laughs> Parkuru. Bebekçe konuşunca böyle oluyor. Paykoyu. <laughs> Allah. Tamam. Şimdi şöyle. Of, parkur ustasıyım ya. Beni geçen yok yemin ederim ha. Vallahi bak beni geçen yok. Vallahi beni geçen yok. Allah düştüm emi. Şöyle. Heh.
Allah, düşüyordum. Hemen şöyle geçelim. Hemen şöyle atlayalım. Bu arada arkadaşlar sizlerle sohbet edelim. Anlaşılan bir ton kat gezeceğiz. Göreceğiz daha doğrusu. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada Ramazanınız kutlu olsun. Söylemeyi unuttum. Ne zamandır video çekiyorum, onlar bir söyleyemedim onu. Bir söyleyemedim değil, unuttum. <laughs> Oruçları kutluyor musunuz bakalım? Oruç tutuyor musunuz? Ben de tutuyorum da bugünlük tutmadım. Evet. Ben tutuyorum da bugün tutmadım. Bir de dün tutmadım galiba. Böyle şeyler. Siz tutuyor musunuz bakalım? Oruç tutanlar varsa yorumlara kalp bıraksın. Oruç tutmayan varsa yoruma herhangi bir şey yazsın. Ya da like atsın. Bilmiyorum, kafasına göre takılsın. Ha, şimdi şuradan geçtik. Şöyle de geçtik mi? Tamam. Şöyle. Heh. Bu arada arkadaşlar eğer bu videodan sıkıldıysanız, yani şu an zıplamalarımdan sıkıldıysanız, ya abi sıkıldım senin zıplamandan diyecekseniz başka videoya gidebilirsiniz. <laughs> Başka videoya gidebilirsiniz. Ben hiç fark etmez. Normalde bazı YouTuber'lar şey yapar. Ne derler? Böyle parkurlarda bazılarının canı sıkılır. Eğer arkadaşlar öyle bir şey varsa ben bir şey demem. İstersen başka videoya gidebilirsiniz. Ama milletin zaten milletin hepsini eğlendiremeyiz. Belki bazı alfalar veya bazı betalar sevmez şeyi. Parkurları sevmez. O yüzden parkurları sevmeyen kişi, alfalar, betalar varsa bu videoyu terk edebilir. Benim için hiç sıkıntı değil yani. Arkadaşlar hatta bakın ne yapacağım şimdi. Gerçi facecam'im yok ama bakın şimdi gözümü kapalı yapacağım. Bakın. Ah, öldük. <laughs> Gözümü kapalı yapmak sıkıntılıymış. Bu arada arkadaşlar ciddiyim vallahi bakın. Yalan söylemiyorum, gözümü kapalı yaptım vallahi. Şimdi diyeceksiniz abi ya yürü git kesin gözünü açık yapmışsındır diyeceksin. Öyle öyle hareket yaptın bizi kandırıyorsun diyeceksiniz. Yok arkadaşlar vallahi gözüm kapalı yaptım. Facecam'im şu anda pek daha doğrusu kameram olmadığı için, kameram olduğu için değil yani. Facecam'i şey yapacak kamera olmadığı için yüzümü gösteremem. Zaten olsa da bir like hedefim var. O like'ı geçince göstereceğim. Neyse. Şimdi 7. kata girdik. 7. kattayız şimdi. Daha kaç kat var lan? Bakalım şöyle.
Aa arkadaşlar, galiba son kat bu. Bir saniye. Ciddi ciddi son kat mı bu? Vallahi son kat galiba. Dur bakalım. Lan bu kat yapacağız. Öteki kat yapacağız, sonra bitecek mi? Aa. Hadi canım. Vallahi arkadaşlar başka kat görmüyor mu? Vallahi. Son kat galiba orası. 8. kat. Hemen gidelim o zaman. O zaman final yapacağız galiba bu videoyu. Bu oyun serisini galiba şey yapacağız. Final yapacağız. Galiba. Muhakkak. Kısmeten. <laughs> Tabii tabii. Şimdi şöyle geçelim. Arkadaşlar bir de galiba bu oyunun hard olan versiyonu var. Onu da oynamamı isterseniz oynarım, hiç sıkıntı değil. Ben hard, normal, medium, impossible anlamam aga. Ben geçerim. Benim adım Alfa Ömer. Ortalığın anasını anlatırım. 2024'ün yeni alfasıyım ben. Evet. Hatta alfa değilim ben, kalfayım. Daha da büyük alfayım yani. Kalfa. Mega alfayım ben. <laughs> Evet. Alfa demeyelim, mega alfa diyelim. Çünkü alfa alfanın bir alt kademesi. Mega alfa. Arkadaşlar valla durmadan yapıyorum ha. Ben nasıl bir parkur ustasıyım ya. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Dur şuraya geçelim. Heh. Burayı şimdi böyle ekran sağlayarak yapacağım. Bak şimdi. Yapılmıyormuş. <laughs> Aa gene düştüm. Gene öldüm. Dur. Yapılmıyormuş. Tüh. Ah gene öldük. Şimdi şöyle geçtik mi? Heh tamam. Bakın şimdi. Aa olmuyormuş. Neyse yanmayalım, boş verin arkadaşlar. Olmuyormuş. <laughs> Ya böyle keşke sağlı sollu şeyler olsa. Gerçi demin geçtiydik ya tüh. Orada yapaydık. Neyse. Aa düştük. Arkadaşlar bu arada ana kanalıma yeni bir seriye başlatacağım. Minecraft'la alakalı yine. Ama roleplay değil. Evet. Roleplay değil, mod paketi. Gerçi mod paketi evet. Modlu survival tarzı gibisinden bir şey çekeceğim. Bakalım olacak mı diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama öncelikle arkadaşlar ben arkadaşlar o dediğim seri büyük ihtimalle hafta sonu gelecek. Hani ana kanalıma hafta sonu gelecek. Hafta sonuna kadar ikinci kanalımda bir sürü video açacağım. Onun dışında Onun dışında ana kanalıma pek de fazla bir video atmayacağım. Gerçi arkadaşlar birçoğunuz demiş galiba. Birçoğunuz demiş galiba şeyden. Ne demişti? Ha, şey seri abi, serilerin neden ekran görüntüsü bu kadar siyah? Aga neden her yer siyah diyecek demiş birileri. Arkadaşlar siyah olmasının nedeni kamera diye telefon kamerasına çekiyorum. Çünkü normal bildiğimiz kamerayı alacak param yok. Yani öyle öteki roleplay YouTuber'lar gibi, mesela Minecraft parodileri gibi. Onun tepkisi çekiyorum bildiğiniz gibi. Onun gibi çekmek isterdim. Lakin bilgisayarım kaldırmıyor onları. Kaldıramıyor. Bilgisayarım kalkmıyor. Böyle İlker abi gibi şeyim olsa, bilgisayarım olsa böyle masaüstü, böyle kablolu büyük bir kasa olsa o zaman tamam roleplay güzel çekerim ama şimdi arkadaşlar öteki türlü yapsam bu sefer de bilgisayar kaldırmayacak. Çok fena kasacak. O zaman hiç izlenmeyecek. Yani böyle yani fazla kasacağını ekran kötü olsa ne yazar, bir şey olmaz bence. Çünkü arkadaşlar öteki türlü aşırı fena kasıyor. Ben bir kere denedim. Aşırı fena kasıyor. Öyle bir kasıyor ki yürümeniz böyle var ya. Yani her bir yürümeniz 5 saniye. Yemin ederim bak. 5 saniye ya da 10 saniye veya 20 saniye öyle bir şey. Ciddiyim yani. O yüzden arkadaşlar telefon kamerasıyla çekiyorum ki oyun fazla aşırı kasmasın. Çok az da kasmasın. Evet, öyle bir şey. O yüzden telefon kamerasıyla çekiyorum. Çünkü bazılarınız soruyor. Aga niye her yer simsiyah? Abi niye her yer simsiyah? Yarısı simsiyah, yarısı açık. Ortası niye böyle parlıyor diyeceksiniz. Söylemiş oldum. Çünkü telefon kamerasıyla çekiyorum arkadaşlar. Normalde telefon kamerasıyla şey olurdu. Telefon kamerasında bir parlatıcı olurdu. Görüntü daha da netleşirdi. Fakat bende o da yok. <laughs> Maalesef ki benim telefon iPhone değil çünkü. iPhone olsa güzel çekerim de iPhone yok. Neyse. Yani öyle arkadaşlar. O yüzden telefon kamerasıyla çekiyorum roleplay serilerini. Onun dışındaki bütün oyunları Şu anda çektiğim şu yazıyı görüyor musunuz? Top screen. Ha, onunla çekiyorum. Onun dışında pek de fazla çekmiyorum diyeceğim de. İnternet niye çaldı? Yavaşladı. Lan internet yine mi gidiyor yoksa? Yapma öyle şeyler. Bak ne olur. Bilgisayar etme ne olur. Bak zaten son kattayız Allah aşkına ne olur. Şu videoyu bir bitireyim ondan sonra kas. Gözünü seveyim. Ondan sonra kapan. Gözünün yağını yiyeyim. Arkadaşlar ben çabucak bitireyim yoksa şey olacak şimdi. Şey olacak, şey olur. Şimdi bir anda internet giderse sıkıntı olur. Allah kahretsin seni. Dur. Ay senin ben. Şöyle. Şöyle. Heh. Koş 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 koş. Allah seni kahretsin. Mega alfa koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, tamam şimdi. Allah seni. Tamam. Aa, mora basmayacakmışık. Tüh. Şöyle. Heh. Ha, arkadaşlar. Son kattayız galiba bakalım. Hayda bir kat daha var. Tüh. Allah. Lan sevindiydim ya. Tüh. Tüh. Bir kat daha varmış. Kaç katlı oğlum bu? Daha 351. stage'deymişik. Oo, arkadaşlar anlaşılan bir iki bölüm daha çıkacak. Alta hiç bakmadım ben çünkü o kadar oyunu unutmuşum ki ben. Daha 351. stage'mişik. Arkadaşlar o zaman bu stage'i de bitirelim biz, sonra videoyu bitirelim. Anlaşılan daha bu oyunda bir iki bölüm daha çekeceğiz. Allah düştüm. Şimdi şöyle. Allah seni. Şöyle. Ha. Tamam. Öyle. Ha. Tamam.
Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şimdi şöyle bitir. Allah seni. Hemen şöyle üçgen parkurlardan da geçelim. Üçgen parkurlardan da geçelim arkadaşlar. Ondan sonra tamam arkadaşlar. Geri geldim. Bayağı da bir ton kestim çünkü <laughs> evde kargaşa çıktı. Evet, evde kargaşa çıkıyor. Her zamanki kargaşalar. Kargaşa mı isterseniz? Hemen 99'a. <laughs> Tabii tabii. Yok yok. Şaka lan, aramayın ha. Bir daha yanlış şey olur, bir daha Allah korusun iş. Sonra başınızı yakmayın ha. Allah korusun öyle. Şey olmasın yani. Yalan yani hiç bilmeyen bir numara verdim, öyle şeyler yapmayın ha. Yapmayın öyle şeyler. Yapmayın öyle şeyler. Şimdi şöyle geçelim. Ha. Bakalım hiç yanmadan geçmeye çalışacağım. Gerçi <laughs> demin bir sürü yandım da. Bu sefer hiç yanmadan. <laughs> İki dakikada beddua tuttu. Pardon, şomazlığım tuttu. Allah kahretsin. Hop, Allah seni. Ha, aa, çiçek parkur. Vay, çiçek severim ha. Bak. Çiçek parkur severiz bak ha. Yaparız öyle şeyler. Bak buralar alev alıyor, canlar birbirini kovalıyor, her gün ben ala deniyor, ortalık alev alıyor. Bu şarkı, bu şey, bu sözler ne ara aklıma geldi lan? Allah Allah. Bu sözler nereden aklıma geldi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. <laughs> Size kötü bir haberim var. Arkadaşlar ben videoyu oynatma tuşunu açmayı unutmuşum. Sabahtan beri konuşuyorum. Dur, siz görmüşsünüz gerçi, bir yere durdurmuştum ama nereye durdurduğumu hatırlamıyorum. Ben açtım sandım, sabahtan beri konuşuyorum kendi kendime. Öyle dedim, böyle dedim, şöyle dedim. Aa dedim. Tam bitirecektim, bir baktım dakikaya. Aa, videoyu durdurmuşum. Aga. Kim bilir kaç dakikadır ben konuşuyorum. Aa. Tüh. Allah kahretsin. Ay şansıma benim ta.
Şans mı benden yana? Ben mi şanssızlıktan yanayım anlamadım aga. Neyse. Şimdi arkadaşlar madem böyle oldu, şimdi böyle kapatalım biz videoyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel gidiyorduk ama sonda video kapat, aman ne kapatması. Açmayı unutmuşum. Sabahtan beri konuşuyorum kendi kendime. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda ve bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.